Kıymetli dinleyenler, Allahu Teala bizleri hayatta ibka etti, canlı bıraktı, nefes aldırıyor, verdiriyor ve iman üzere yaşatmaya devam ediyor ve bu ilim meclislerine bizleri hazır ediyor. Bu yüzden kendisine sonsuz hamdü senalar ederiz. Bizler için en mühim mesele bundan ibarettir. Yani imanlı olarak yaşayıp ölebilmekten daha büyük bir mesele yoktur. Çünkü dünya her halükarda fanidir, elden çıkacaktır. Ahiret ise sonsuzdur. Onun için dün geçen olayların, haberlerin bugün hiçbir değeri yoktur. Bu sabah olan olayların, yapılan konuşmaların bu akşam bir önemi kalmamış. Bir saat evvel, iki saat evvel olanlar, bitenler bu saat itibarıyla mazide kalmıştır. Ama ahiret devamlı atidedir ve istikbaldedir. Yani önümüzdedir. Onun için bizi ilgilendiren nedir? Önümüzdür. Geleceğimizdir. Gelecekse birkaç gün sonra ne olacakları bunlar mevhum müstakbellerdir. Yani gelecek mi gelmeyecek mi bizim açımızdan belli değildir. Çünkü bugün ölsek yarın da bizi alakadar etmiyor. Öbür gün hiç etmiyor. Ama biz eğer ölsek de kalsak da mutlaka ahirete gideceğimiz kesindir ve buna herkes de yemin edebilir. Ahiret de bakidir, sonsuzdur. O halde bizi alakadar eden en mühim mesele ahirettir. <coughs> Bu itibarla bu derslerde İmam Rabbani Hazretleri mektubatında bizlerin ahiretimize müteallik, itikadımızla alakalı ve yapmamız gerekenlerle alakalı birçok mesele beyan edildiği için bizleri çok ilgilendiriyor. Bizleri çok alakadar ediyor bu haberler, bu dersler. Herkes bunun ne anlama geldiğini şimdi anlamaz ama öldüğü zaman anlayacak ki ahirette hakikati görünce diyecek ki vay ben ne işlerle meşgul olmuşum. Efendim maçlar bana neymiş, diziler bana neymiş, efendim fuzuli haberlerden bana neymiş, bana ahiret lazımmış, sonsuz hayat lazımmış. İşte bin, binlerce senedir dünyada neler oldu, neler bitti. İnsanları ne kadar alakadar etti o zamanki o hadiseler. İnsanlar o meseleleri konuşurken ne kadar vakitler harcadı, sarf etti. Şimdi ne oldu? Hiçbir önemi kalmadı. Dünkü maçın ne önemi kaldı?
Hiç ama ahiret hakkında bunu diyebilir misiniz? Cennet hakkında, cehennem hakkında bir şey söylüyoruz. Bu ne zaman bizi bizim ilgi sahamızdan çıkar? Bu beni ne alakadar ediyor şimdi, zaten herkes biliyor bunu diyebiliriz bunun için. Bilsen bile sen nereye gideceksin onu bilmediğin için yine seni alakadar ediyor. Nereye gideceğini buradan seçeceksin. Aynı işte efendim uçaktan bilet alır gibi. Sen gidip de Frankfurt'a bilet alırsan Mekke'ye gider misin? Yahut da Mekke uçağına binersen Londra'da iner misin? Yani cennet yolunu tuttun, cehenneme gider misin? E cehennemliklerin bozuk inançlarına saptın, cehennem yolunu tuttun, cehennem biletini aldın, cehennemin efendim vasıtalarına bindin. E bu cennete gidebilir misin? Bu, bu böyle bir şey. Yolundan gidersen yerini bulursun. Her şeyin yolu var. Allah Teala her şeye sebep yarattı. Onun için padişah vezirine ne demiş? Ruhul Beyan tefsirinde geçiyor bu. Buğday ek şu arsalara demiş yani. Artık hazine arazileri her taraf o zaman kralların. O da ne ekmiş? Arpa ekmiş. Hasat zamanı ne bitmiş? Arpa bitmiş. Padişah bir sinirlenmiş, gazaplenmiş. Bunu çağırmış. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptın bu? Ne oldu falan? Ya padişahım sorma ya, ben buğday niyetiyle dikmiştim ne. Sen deli misin? Buğday niyetiyle arpa dikersin de buğday biter mi? Demiş. E sen de demiş cennete girme niyetindesin, fikrindesin. Ama bu yaptığın işler cehenneme mahsul veriyor. Cehennem mahsulleri bitiriyor. Bu vaziyette cennete gidebilir misin demiş. Nerede şimdi öyle vezir? Şimdi zaten adam efendim padişah ne derse kavuna karpuz dese o da hay hay kellem gibi diyor. Kavakta nar biter mi demiş. Hay hay kellem kadar demiş yani. Nar biter mi? Biter demiş yani. Yağcılığın şeyi yok. Padişahın biri hani patlıcanı methetmiş bir gün. Bu patlıcan da ne mübarek bir yiyecektir demiş falan. Vardır yani. Mübareklik tarafı da vardır ama her yemeğin tabii zararlı tarafı da olabilir. Ondan sonra bir günde bozmuş onun midesini bozmuş. Patlıcan kırk yıllık yarayı deşer. Ağzında yara olsa yersen açar mesela. Bu sefer siniri bozulmuş. Başlamış patlıcan aleyhine konuşma. Vezir methederken de katılmış, zemmederken de katılmış. Bu da sinirlenmiş ya sen de demiş. Her lafa demiş şey diyorsun ya. Doğru bir şey bilmiyor musun sen? Kendi kafan görüşün yok mu demiş. Padişahım demiş, ben patlıcanın dal kavuğu değilim ki senin dal kavuğunum demiş yani. <laughs> Sen met edersen met ederiz, zem edersen zem ederiz. Biz öyle değiliz yani.
Biz öyle değiliz yani. Anladın mı? Hak'tan yana olduğumuz zaman da patlıcan yararlıysa kim zararlı dese de biz deriz ki senin karnın ağrıyor, sen hastasın deriz. Patlıcanda bir şey yok mesela. Bu iş böyle. Dolayısıyla şimdi ben şu niyetle şunu yaptım, bu niyetle bunu yaptım. Adama ne vezirler varmış ki padişah ders veriyormuş ama demek padişah da adammış ki doğru diyorsun demiş yani. Bak demiş bana vaaz ettin. Ben de bundan sonra yapacağım işlere dikkat edeyim. E şimdi onun için bu dünyada Allah Teala sermaye vermiş. Sermayemiz nedir? Hepimizin sermayemiz var. Baba oğullarına eşit sermaye vermiş gibi. yüz lira sana, yüz lira sana, yüz lira sana. Birisi har vurup parmağını savurmuş, iflas etmiş, gelmiş öbür kardeşine, bana biraz para verir misin? Yahu daha yüz lirayı beraber bölüştük. Dün sen de aldın aynı parayı. E ben yedim. Bu kardeş ne yapmış? Efendim ticarete kullanmış, aklını kullanmış, kar etmiş, yüzü yapmış, bin. Değil mi? Babada ne adaletsizlik var? Hiç. Sermaye eşit verilmiş ama herkes işletememiş. Şimdi Allah Teala hepimize akıl vermiş mi? Sermaye. E, akıl vermediğine e, efendim sual etmiş mi? Mükellef etmiş mi? Yok. O zaman Allah Teala müşterek akıl vermiş hepimize. Peki Kur'an'ı hepimize indirmiş mi? Peygamberi hepimize göndermiş mi? Bu vaazları da herkese yapıyor mu? Mesela her dönemde, her cemaat açısından konuşmalar geneledir. Şimdi internetten veriliyor. Bunu dünyanın neresinden dinlemek isteyen şu anda dinliyor. Radyo yayını aynı zamanda internetten veriliyor canlı yayın olarak. Canlı olsun, cansız olsun yani. Öbürü de yarın dinlesin. O da mesele değil. Mesele bu tebliğat adreslerine ulaşıyor yani. Ama güneş kapıya kadar gelmiş, cama kadar gelmiş. Sen pencereleri kapatmışsın siyah perdelerle. Ondan sonra bu güneş de amma cimriymiş, herkesin içine girmiş de bizim evin dışında duruyor. Dediğin zaman gülerler adama. Dalga mı geçiyorsun?